Ula biraz erkek ol erkek. Ha babanla baban konuştu. Evlenmemiz için anlaştı. Yargıtay mahkemesi misin ki bozaysın anlaşmayı? Pohiyenin soyu. Niçin beni kodun ortada? Geberteceğim. Eldireceğim seni. Al. Al ula. Ha bu namusumu iki paralık ettiğin için.
Uy ananı.
Ha bu duygularımla oynadığın için.
Lan ne oluyor lan? Etme. Ne oluyor lan?
Ulan uşağım yürüsene. Aşık mısın nesin sen?
Ne delip duruyorsun sırtımı?
Herkes minibüste bekliyor. Sen davetiye mi istiyorsun?
E parasından gidiyor, biz almadan gitmez ya.
Hadi yürü bakayım. Yürü.
Ha burada akıtacağım alnının pekmezini. Yakışıklıymış. Piret bitin götüne benziyorsun.
Aga hardan iki tane alsana.
Uşağım ha buradan bir tane verir misin?
Ne yapaysın? Akupunktur mu yapaysın?
Uşağım tesislerde ineceğim. Bizim uşakların antrenmanı var. Yetiştir beni oraya.
Senin yaşın oldu 90 artı 5. Ne antrenmanı?
Hadi oradan bakayım. Trabzonspor aşkının yaşı mı sorulur?
Yüce Rabbim, Allah senden razı olsun. Bu ne güzel rastlantıydı. Demez şerefsizini karşıma çıkardı.
La komiserim, gece gidiyordum, baktım çöpün orada bir şey parlıyor. Bir de ne göreyim? Bu çanta içinde de ha bu altınlar. Aldım getirdim sana.
Çay, kahve, gazoz ne alırsın Temel kardeşim?
Devletin şefkatli yüzünü görmek için illa altın bulmamız mı gerekiyordu komiserim?
Başkası olsa doğru kuyumcuya giderdi. Sen alnı öpülesi örnek bir vatandaşsın.
Yapma komiserim, insanın her gün altın bulası geliyor.
Sen Trabzon'umun medarı iftiharısın.
Komiserim daha fazla ileri gitmesek?
Seni yetiştiren ana baba ne kadar gurur duysa azdır.
Öyle mi? Havnu babama da desene. O hiç öyle düşünmeyi de. Yeter de. Oh, büyük yükten kurtuldum.
Uy Temel'im ustam ya. Gel böyle bir sarılayım sana, gel gel.
Kardeşim, ben de seni arıyordum ha.
Hayırdır abi, sen beni hiç böyle hasretle aramazdın.
Ya öyle deme, kalbimi kırarsın. La Şota, öp Emrecan'ın elini.
Ver öpeyim Temel amca.
La Şota, sen de her gün böyle boy mu ataysın?
He, pişim de bir bak.
Ya o sirk maymunu gibi her yerde gösteriyor ya. <laughs> Neyse Usam, ben sana ne diyeceğim? Ya bu Trabzon'da çürüyüp gideceğiz la. Ya bir iş kuralım diyorum ya. Ticarete atılalım, dünyaya açılalım. Batum! Batum'a açılalım. En güzel ticaret merkezleri orada çünkü, Batum'da.
Abi benim kafam hiç öyle işlere basmay.
Usam sen onları dert etme. Kafanı hiç yormayacaksın. Ben ticaret zekamı kullanacağım. Sen altınlarını koyacaksın. Ortak olacak.
Sen altınları değilsin. Ben altınları çantasıyla polise teslim ettim.
Ne ettin? Az bekle. Ne ettin? Polise mi teslim ettin?
E benim değildi ki. Zaten ben zalimi almışım, parayı ne edeyim? Acaba bana dünyaları versen başka bir şey ister miyim?
He. Sen hakikaten deliymişsin lan. Senin beynine sıçayım ben. Kudumun delisi!
Kodumun delisi!
Yapıştır usam. Yürü usam. Karakola teslim etmiş. La yolda Türk bulsa götürüp karakola teslim edecek.
Kadam nasıl gidiyor Filiz'le aran? Asmalara su yürüdü mü?
Aramız bayağı iyi Temel. La bayağı gülüyor ha. Geçen gün maç seyrederken la bir sarıldık. Meğer ne kadar hasretmişim.
İyidir iyi.
Allah'ım. Bana Temel'i öldürme fırsatı verdiğin için çok teşekkür ediyorum sana.
Dur. Tutu azdı. La gözüm kör olsun sizi tanıdım.
Uy! Sümela'nın bekçisi. Temel uç deyince uç!
Kaçmayın ulan, nenem olsun bütün yutarım sizi.
Allah'ım. Sana az önce biraz erken teşekkür ettim galiba. La bu it benim kokumu alayım. Ne oluyor anlamayın ki koruyayım mısın onu?
La Turgay dur. La dur ölüyorum.
La kesildim. La adamda ne görev aşkı varmış ha. Kaç ay geçti Sümela'ya beleş girdiğimizi unutmadı ya.
La oğlum niye kaçarsınız, bir şey etmeyeceğim.
Lan ne bilelim. Sümela'ya beleşsiz girdik ya. Onun için düştün peşimize sandık.
La yok oğlum, zaten kovdular beni işten. İş ararım, var mı bir tanıdığınız iyice adam?
Öyle desene.
Lan ne dersin? La bizim de işimiz gücümüz yok ama sağlam bir arkadaş grubumuz var.
Lan ne de güzel koşarsın. Gel katıl bize. Açsak yapımız aç, toksak yapımız tokuz.
Vallahi esse mi diyorsunuz? La uşaklar bu kriz var ya anamızı ağlattı.
Haydi.
Kızım niye vurdun adamın kafasına?
Vurdum. Vurdum ama sor bakalım niye?
Ben de onu soruyorum, niye?
Soba burada sadece bir simge. Benim haklı ve masum davamın bir enstrümanı sadece. Beni buna iden nedenleri bilseniz kurşuna dizerdiniz o Temel İbnesini. Özür dilerim.
Neymiş o neden?
Benden evleneceğimiş gibi umut vere de sonra bırakı gitti. Duygularımla oynadı. Ta duygularımın fabrika ayarlarına dönemedim.
Adamın haberi bile yokmuş senin onu sevdiğinden.
Daha bir haberi olmaz. Eşek dili yedirip büyü yaptılar oğa. Aklı başında değil ki. O yüzden vuruyorum büyüyü bozmak için.
İyi de bir kere bile el ele tutuşmamışsın Temel'le. Neyin hesabını soruyorsun?
El ele tutuşmak nedir ki? Onsuz bir saniyem bile geçmeyin. Nere baksam Temel'i görüyorum. Boztepe'ye bakayım Temel'i görüyorum. Ayasofya'ya bakayım gene Temel'i görüyorum. Trabzonspor sahaya çıkarken 11 tane Temel görüyorum. Her yer oldu Temel. Temel komiserim.
Tamam. Belli ki sevmişsin adamı. Ama bu onun kafasına sopayla vurmanı gerektirmez.
Komiserim bana bir şans tanımadı. Benim aşkım ikimize de fazlasıyla yeterdi. Keşke 2 numara daha büyük sobadan vuraydım o. Köpek. İgin soyu.
Anastasia?
Aa, Temel.
Куда он делся-то?
Temel.
Bismillahirrahmanirrahim. La Anastasia sen ne diyorsun burada?
Burası benim memleket. Sen ne yapıyorsun Moskova'da?
Ben zalimin intikamını almaya geldim.
Zuhal?
Benim gül yüzlüm.
Aa, çok güzel bir kadın.
Öyle de. Bak burada Hamsiköy'de sütlaç yerken, ha burada Akçaabat'ta köfte yiyoruz Nihat Usta'da. Burada da Boztepe'de çay içiyoruz.
Sen onun yanında çok mutluyum.
Öyle. Ha bu da en yakın arkadaşım Turgay. Kadam da.
O nerede?
He o nerede?
Abramoviç çok büyük bir bela. Onları sakın bulaşma.
Her yanı bela olsa ne yazar? Koyacağım onun çıktığı yere.
Çıktığı yere?
O biraz uzun, onu sonra anlatırım. Ha bu nedir biliyor musun? Benim zalimin tokası. Bu Abramovich denen pezevenk neredeyse benim zalimi vuruyordu. Onun intikamını almaya geldim.
Temel, sen çok iyi bir insansın. Eğer Zuhal'ini seviyorsa hemen Trabzon'a dön.
Şimdi geliyorum Temel.
Temel, öyle birdenbire girince içeri bunların ağzına sıçacaksın zannettim.
Ben de. Sıçacaktım da bu Ander vurdu kafama.
Silah var mı üzerinde?
Yok.
E bok yiyin. Madem yok niye öyle keklik gibi girdin içeri?
Ne yani kadamı bunların eline mi bırakaydım? Ha geliyor.
Söyle Turko. Altınlar nerede?
Sen de mi duydun altınları? Turgay bak bu da duymuş altınları. Oğlum bak işmiş kuracaksan baştan söyleyeyim onları polise teslim ettim.
Altınlar nerede?
Oğlum anlamay mısın? Turgay niye anlamay bu? Polise teslim ettim diyorum da kötüne mi dinliyorsun?
Demek altınlar senin candan daha değerli Turko. Bildiğin en kısa dua yap.
Kel Kevser miydi?
İnna tayna.
Temel'i ben vuracağım.
Zalim iyi ki geldin hep kıraydık birbirimizi.
Utanmaz, arlanmaz. Benim için kendini kurşunların önüne attın. Seni seviyorum dedin.
Ne oldu ki ya? Yine seviyorum hem de ölümüne.
Sus, hikaye anlatma bana. Karını Natasha'larla aldatmanın cezasını çekeceksin.
Ne Natasha'sı ya? Benim ne işim olur Natasha'larla tövbe de. Ben seni ne kadar severim sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Artık sevginden emin değilim.
Zuhal'im ben seni Trabzonspor kadar seviyorum. Değil seni aldatmak, başka tene dokunmak bana ceza.
Yalan söyledin bana. Kandırdın beni. İstanbul'a gidiyorum deyip Moskova'ya geldin.
Zuhal bir çöz beni de anlatayım da. Zuhal! Zuhal!
Temel! Temel!